Herkese merhabalar. Bir Altın Kanatlar programı ile yine karşınızdayız. Bu akşam Samsun Senofil Derneği'nde e, dernek üyeleri, başkan, e, hakem ve diğer kuşçu abilerimizle, kardeşlerimizle oturuyoruz. Bugün farklı bir program düşündüm. E, sizler için farklı sorular sormak istedim. E, kendimce kuşta emeği geçen, kuşu iyi bilen insanlara sormak istedim bunu da. Hep beraber burada soru cevap şeklinde güvercin konusunda, oyun kuşu konusunda farklı soruları cevaplayacağız hep beraber. İlk sorumu soruyorum. Camiada tartışılan bir konu. Burada da çokça tartışılmış bir konu bu. Taban vuran kuş mu daha iyidir, savuran kuş mu daha iyidir? Ya da her ikisindeki görüşleriniz nelerdir?
Yani şöyle anlatayım. Biz taban vuran kuşu çok sevmeyiz. Yani Samsun olarak bilmiyorum. Büyüklerimiz var. Kurtuluş abim de aynı fikirdedir. Bilmiyorum. Şimdi ona sorarız. Ee, savuran kuşu seviyorum ben. Mesela kuş geldiği zaman ee, üç beş metre en azından bir savurup tabanına, bize göre taban dediğimiz, yani dışarıya göre taban sayılmıyor biz dediğimiz olay. Yüklenip kanadına bilerek oynayan kuşu daha çok seviyorum.
Yani savuran kuş tabana göre daha iyidir diyorsun.
Yani taban vuran kuşu daha riskli görüyoruz.
Risk ne açıdan?
Ta- yani taklayı vurup yığılıp as- düşebilir yani.
Ama bu kötülüğü müdür yani? Taban vuran kuş yığılmadı diyelim.
Şimdi ya çok çeşit taban var şimdi. Hangisini tartışalım şimdi? Bir kuş gelir böyle tabanı sert vurur, olduğu gibi yere yığılır.
Sırttan döner.
Bir, bir kuş geriden gelir abi böyle geriden çevirdiğini göremezsin. O çok riskli değildir bence.
E, taban vuran kuş hata yapar diyorsun bir, bir yerden sonra.
Bence bir nevi yapabiliyor yani. Riski fazla. Hayır, hepsi yapar mı ona bir şey diyemem.
Başkanım sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya taban taklası her yerde yöresel şey farklılıklar gösteriyor. Bizim burada da taban diye saydığımız birçok taklayı Önder'in dediği gibi başka yerlerde taban değil diyorlar veya işte, işte baş bağlama taklası diyorlar. Yeni yeni şeyler çıktı artık. Ee, bir de mesela diğer yerlerde çok daha vasıflı gözüken bir nevi bağ, taban taklasını biz burada makbul tutmuyoruz.
Ne o? iki üç tane bildiğim gibi şey var. Taban taklası çeşidi var ortada. Herkesin tarif ettiği. Kimisi der işte gelir bir fırttan dönecek, ondan
Aynen.
Ne olmuş, hastane hastasını götürmüşler mi ambulansa?
sonra kaldıracak. Kimisi der gelecek daha kafayı kaldırmadan yapıştıracak taklayı öyle vurup gidecek.
Evet. Hacı. Samet.
Mesela bizde bizde makbul olan ne?
Samet.
Bizde şöyle hafif kendini yukarı göğsünü verecek, orada taklayı vuracak, ondan sonra gidecek.
Hastane hastasını götürmüşler mi? Hastane hastasını ambulansa götürmüşler mi?
Çoğu ile göre bunu biz taban saymıyorlar yani.
Bizde düz gel düz geldiği düz geldiği anda taklayı orada vurup yani e, başkalarından daha çok makbul saydığı şey hiç kendini kaldırmadan inebileceği en alçak noktada taklayı orada çevirip gitmesini.
Ama taban o değil midir başkanım?
Taban onu diyorlar.
Önemli o, odur ama bence
Ya
Değil.
taban.
Yani bizde şöyle yani ya
on, taban onlara göre taban ama o riskli bir taban.
Ama taban odur bence. Ya da gelmeden fırttan dönen tabandır.
onlara göre bize göre değil de yani ya aynı yörelerde de şey var.
Böyle kaldırıp bir takla vurup gidip bence taban değil o.
Yöre yöre de değişiyor. İşte kişiler arasında da değişiyor. Senin
Yani geride vurduğu takla taban.
Tabandır.
Yani kafayı hafif diktiğinde baş
Bence böyle kaldırıp kaldırdıktan sonra taban vur, vurursa bence taban değildir o.
biz ona başlama taklası diyoruz yani.
Bak başkanın dediği gibi bu fırttan çevirme dediğimiz var ya, o bizim için çok büyük bir risk değil aslında.
O daha güzel aslında. Kuşu hızlandırıyor.
O, o, o risk değil yani. Bir de şöyle bir taban var hani bunu yok.
Fırt, fırttan çevirme dediğin yani kuş geliş gelişinde
Gel.
Gelişte aktı geliyor orada bir çevirir onu göremezsin.
kanadını açmadan,
Oradan bir yüklenir gider. Bazı bir taban dediğimiz hani böyle bir hız keserek geliyor burada bir yavaşlarken lap dedim mi
Ne
O belli
orada.
yaptınız?
ediyor ama kendini ya.
Burada kuş zaten tersliyor mersliyor düşebiliyor. Her türlü hataya mahkum diyelim yani.
Ha, doktor aradı geliyor değil mi?
Biz onu çok sevmiyoruz yani.
ya şimdi bizim burada bizim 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 burada bizim burada e, yani
Anladığım, anlatmak istediğim biraz kafayı kaldırır.
Sana su getireceğim.
yöresel bir de, anlam değişikliği olsa da bizim kendi içimizde de var. Herkes bak farklı farklı şeyler konuşabiliyoruz.
Nasıl olmuyor?
Benim sevdiğim, benim sevdiğim yani herkesin çok sevdiğinin tam tersine ben de Önder'e katılıyorum.
Kim yiyor, kim yiyor onu?
Geldiği anda alçak yerde vurdu. O taban taklası denen şeyi ben de çok riskli bulurum. Bir iyi, iyi oyun kuşunun yapacağı bir takla değil bence.
Bir ters şey yapar.
yani bu gelişine böyle
Toprağına kendini.
Doktor isterse gönderebilirler.
şat diye oturttuğu takladan
Biraz sonra
Evet.
bahsediyorsun sen.
Hayır, o fırttan dönmeler hariç.
gönderebilirler.
O o o bir
Fırttan dönme geriden vurduğu takla.
O çok büyük bir risk değil yani kuş için.
o o bir hayvanın o fırttan dönmesi zaten o oyuna başlayacağı bir işaret.
Oğlum sevk yapacaklar. Sevksiz zaten yapamaz.
O hayvanın kendi özelliğinde olan bir şey.
Özelliktir o ya.
Ama takla gelip orada altta sert bir takla vurması kuşun. Belki o taklayı vurmasa alçaktaki o kuşlara dikkat et zaten çok alçak inerler.
Hacı tamam da yok param.
Evet.
E girdiği anda o taklayı vurmasa ne olacak yani? Pat diye bırakacak.
Oğlum
Bırakacak kendini.
Yani sen şimdi bir yerde zıplayacak hayvan.
sonuçta gidiyorlar.
Gelin de oynadığında zıplayacak. Ben kuş gidecek yukarı doğru gitmek isteyen bir hayvan ne yapacak? Şöyle kendini bir sen şuradan bir yerden atlamak istesen ne yaparsın?
Mecbur fırlatacak yani. Hamle yaparsın atlamak için.
Değil mi? Oynayacak kuş. Gerçekten oyuna giren bir kuş kendini şöyle hafif göğsünü yukarı verir.
Oğlum yapabileceğim bir şey yoksa haberin olsun.
Fırlatacak.
Fırlat.
Fırlatmasa, fırlatmasa da şöyle hafif göğsünü yukarı verir.
Atacak kendini ya.
Göğsü öyle gelir.
Hafif kayarak giderse.
Yani
Kayarak gidecek.
Şöyle bir hafif.
yani onu yapmasa zaten duraksama hareketini yapıyor, sinyal veriyor kuş zaten.
Sadece sadece bir şey yanına alırım.
Tabii canım. Yani orada düşün ki onu taklayı vurmadı.
Yanına bir kişi alırım.
Yani oyuna başlamadan evvel, kanadına binmeye başlamadan evvel vurduğu takla kuşun taban taklasıdır. Taban taklası mı, savurma mı?
İyi bir savuran bir kuş zaten o taban taklasında o savurduğu noktada kendini attı mı yukarı doğru taklayı vurur.
Onlara yine taklaya vurup yine şey yazacak ki onu.
Yani
Vurur da. İyi. Gerçekten ama burada savurmayla kaydırma genelde karıştırılır.
farklı oluyor, evet.
Aynen. Karıştırılır. Yani e, bazıları biz sevmiyoruz, biz istemiyoruz falan filan derler ama yani
Camı geri git.
şeyle karıştırırlar.
Camı geri git.
Kuş kendini şöyle bir atar kendini sert bir kaydırır falan, onu baz alıyorlar ama bizim istediğimiz o değil. Biz de şöyle kuş gelir şöyle lastik top zıpladığı zaman orada açılır gidebildiği yerde üç beş metrede belki on metrede.
Abi bak kapatın burası. Avını alın da kapatayım. Dur az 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 az.
Ama orada da genelde zaten taklayı çevirir.
Sen bunu çıkarttın mı?
En güzeli bence o.
Elini.
Savurması da olacak, aynı anda taban taklasını da vuracak. Bize göre taban taklası tabii arkadaşlar baş bağlama taklası diyebilir, saygı duymak lazım.
Mustafa abi, senin görüşün ne bu konuda?
Evet, buyurun. Ben Samsun'da budayıklık yapıyorum. İsmim Mustafa, soyadım Gül. Kuş hususuna gelince küçük yaştan beri kuş beslerim. Ee, büyüklerimizden gördüklerimiz, şu anda da beslenen arkadaşlardan bazı kuşlar gördüm.
Yukarıyı kurtarın da yukarıyı çıkartmışım.
Eskiden kiremitçi kuş vardı. Kiremitlerin üstünde dolaşan kuş saatini fazlalığıyla yapıyordu. Mesela üç saat, iki buçuk saat. Geldi miydi karga gibi geliyor, geldi miydi zaten oynak ediyor. yirmiye değil, ters taklaya değil. Taban taklasını vurduktan sonra hayvan e, iki metrede, bir metrede e, devam ediyor. on beş, on beş metre, yirmi metre gidiyor.
Anahtar kırdım.
Ha, şimdi bazı kişiler bu kuşu da sever, öteki kuşu da. Ama bana sorsanız, deseler ki nasıl kuş istiyorsun?
Az dur.
Bu kiremitçi kuş şu anda bizim Samsun'da herhangi bir yerde beslenmez.
Az dur.
Niye beslenmez? Yeni inşaatlar yapıldı. on kat, yirmi kat.
Gideyim.
Zaten kuş mahalle aralarında, binaların aralarında dolaşamıyor.
Alacağım mı?
Bunu beslemek mümkün değil. Ha, istediğim kuş şu.
Soru yok.
Kuşu salarsın. Saldıktan sonra site yere bırakırsın onu. Bir kendini toparlar, etrafa bakar. Eğer e, beslemek istiyorsa, rahatlamak istiyorsa işte e, tuvaletini yapar. Ondan sonra çubukla kaldırırsın onu. Kaldırdıktan sonra kuş kendini açar. Mühitini terk eder. Mühitini terk ettikten sonra beş yüz metre ileride kendini dinlendirir. Dinlendirdikten sonra kuş sahibi onu zaten biliyor orada dinlendirdiğini. Bir arkadaşı gelirse, dışarıdan birisi gelirse, kuşu seyretmeye gelirse, bak orada dinle, dinlendiriyor kendisini. Dikkat et gelecek dersin. O arkadaşı da uyarmış olursun. Ondan sonra kuş yüz metrede, yüz elli metrede kanat sı-, sıktıktan sonra bir metreye, iki metreye kadar geldi miydi o hızla beraber kanadını açtı mıydı zaten beş metre, on metre fırlıyor. Orada taban taklayı vurduktan sonra iki metrede, bir metrede on metre, yirmi metre, otuz metre gider. Ha elli metrede vuran vardır. Bu elli metre gidenlerden e, pek tad almıyorum ben. Ben kendi şahsıma konuşuyorum.
Şimdi Mustafa abi, bazı yörelerde şimdi tartışma konumuz aslında Recep'in sorduğu konu şu.
Ya savuran kuş mu?
Şimdi bizim biz bunu istiyoruz ya Samsun'da biz bu bu tarz kuşları seviyoruz.
Hı.
Dışarıdaki adam da diyor ki ya sen sevdiğin kuş diyor bir kere diyor taban vurmuyor diyor. Sizin iddia ettiğiniz taban diyor bir kere diyor baş taklası dediği işte başkanın dediği gibi taklayla oyuna başlıyor diyor. Yani sizin sizce o kuş diyor taban değil diyor sizin mantığınızca. Biz de diyoruz ki bize göre taban.
Şimdi,
Biz bunu seviyoruz.
şimdi o, orada ben Türkiye'nin hemen hemen büyük vilayetleri gezdim. Doğu'yu hep gezdim. Herkesin istediği karşıdan kabandı mıydı, geldi miydi, fırlattı mıydı, taban taklayı vurduktan sonra, ondan sonra oyununa yaptıktan sonra diyelim beş takla, on takla, on beş takla gittikten sonra zaten kuş kendisini kanadını kuyruğun üstüne bırakır, böyle çeker gider. Ne kadar gider? O önceden kendini dinlendirdiği yeri açtıktan sonra yine kuş kendini kaybeder. Kaybettikten sonra tekrar gelir, aynı vaziyete gelir, oyununu yapar. Yani fırladır yani bir metre, iki metrede fırlattıktan sonra taban taklayı vurur gider. Biz Samsun olarak biz bu kuşu seviyoruz. Ama bazı kişi, bazı yerlerde de ben görüyorum. Gel gidelim. Mesela Erzurum'da ben biraz seyrettim. Adam dedi iyi bir kuşum var dedi. Gittik öyle oraya. O günü de caminin altında şey vardı, pazarı vardı. Ala gittiler bizi. Orada e, kiremitçi kuş saldılar bize. E adamın hoşuna o gidiyor, onu çağırdı. Şimdi bunu niye besliyorsun diyemeyiz adama. A, Samsun olarak kabanan ve fırlatan kuşu seviyoruz biz. Ha, burada özellikleri mesela kuş oynayacak, oynayacak, kabanacak, ondan sonra şagırdağı da olacak, ondan sonra da yerine inecek. Bazı kuşlar oynuyor, oynuyor, bırakıp gidiyor. Ha, kuş seyredenler, kuş seyredenler o kuşu sonuna kadar seyretmesi lazım. Mesela ben öyle kuş seyrettim bazı yerlerde. Mesela Ankara'da seyrettim. Arkadaş çay yaptı bize, sağ olsun. Bizi misafir etti.
Ben de kuşu almayı niyetim var ama ben bir kere lan almam. Ege kuşu hiç olmasa hiç olmasa dört beş kere seyretmen lazım. Gün aşırı, ay aşırı. Ki sen o kuşu damızlık yapasın. Adam çay içerken dedi ya kardeşi dedi ki kuş indi nereye? Nereye indi? Arkaya indi. Ama kuş nasıl geliyordu bile kurşun gibi geliyordu. Taban taklayı vurduktan sonra kabanı, kabanarak gelirler. Taban taklayı vurduktan sonra ben kırk metre diyeyim sen elli metrede. Ha, uzun uzun giden kuşlarda sonun olmadığını ben iddia ediyorum. Benim ki yirmi yirmi beş metre adam gibi oynasın, on, on beşi on beş sefer yapsın yapmasın. Onu assın yukarı. Hele hele on iki yukarı assın. Ha, ondan sonra sen mesela Mardin'de e, arkadaşlarım vardır. Kupa tertiplediler. on sefer yaban kuşu derece veriyorlar. dokuz sefer bir kuş derece yaptı, diskalifiye yaptılar onu.
Yani tüzük her yerde farklılık gösteriyor işte.
Ve e, tabii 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 Fark, farklılık.
Zaten konumuz da o zaten bizim. Yani burada şimdi Samsun kupasında tüzüğünde savuran kuşa ekstra puan veriyorlar. Yani diğer tüzüklerde tabana puan veriyorlar.
E tabii. Var. Ben
Ben o yüzden biraz da bu konuyu konuşmak istedim.
ben ben benim
Yani herkesin düşüncesi farklı. Yani neden burada bu farklılık var? Yani Türkiye'nin atıyorum Türkiye'de yirmi tane kupa varsa bu yirmisinde de tabanın ekstra puanı var. Savurma puanı diye bir şey yok. Benim bildiğim. Var mı?
Yok.
var.
Yok. Bir tek
Var, var, var.
Yok yok başka yerlerde yok.
Var, var, Mardin, Mardin'de var.
ben bir tek Samsun kupasında biliyorum savurma puanı ekstra olarak.
He? Var, Mardin'de var. Biz kuşu besliyoruz. Adam tap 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 böyle gidiyor sinek gibi. Kuş girdi miydi oyuna? Girdi miydi ona para belli gibi sayacak, anlıyor musun? Kanat sesiyle. Yani sana orada bir zevk verecek yani. O, o taklayı vurdu muydu kanat sesiyle beraber. Şeyde Tokat'ta bir arkadaşımız vardır. Kurtuluş sen bilirsin. Kuşu seyretmeye gidiyorlar. Kuşu attı havaya. Kuş, he abuş.
Yok, isim vermeyelim de.
Ya ver, ver, ver.
O namı da namı değer ister
E, iyi bir, iyi bir konu. İyi bir konu. Niye iyi bir konu? Bugün dile getirelim onu. Böyle kuş besleyelim.
Ha, İyi kuş bakıyorsa verelim tabii.
Ve dur şimdi bak. Ya şimdi kahvaltı veriyor işte giden kuşçulara, Samsunlulara. Hanı da, hanımı da oradan bağırıyor. Ya ne olur diyor, bu, bunu kızdırmayın diyor, tabakları hep kırıyor diyor. Gidi tabağı kediriyor oraya, çayı kediriyor. Diyor o arkadaşlar ya buradan gidenler diyor ki ya senin kuşun gelmedi oyuna, gelmedi, gelmedi, gelmedi. Bir günü de ondan sonra ikinci seferi, üçüncü seferi, beşinci seferi neyse almış yemek tabaklarını. O sırada kuş geldi bir oyuna yap, bir oyun yaptı. İşte bu kadardı dedi. Kaldırdı tabakları, vurdu yere.
<laughs> Tabağı mı
Vur, vur diye. Ha nedir bu? Bundan zevk alıyor adam. Bundan zevk alıyor. Bana bana ne verirsen ver, benim istediğim gibi kuş olsun. Dünyaları verseler ben değişmem yani o kuşu. Zevk satılmaz, zevk verilmez. Bir arkadaşım gelir öyle bir kuş seyredir, seyret, seyrettirirsen ne mutlu bana. Böyle kuş. Ama arıyoruz bulamıyoruz. Yani yavruluğunda yapan kuş seneye yok. Niye yok? E vardır bir yanada bir pislik vardır ya babada vardır. E bunu da arayıp bulamıyoruz.
Neyse, e, konumuzun dışına çok da çıkmayalım şimdi.
İnşallah bulurlar ya.
E, şey var mı bu konuda farklı bir görüşte olan?
Tabanla
Yani taban veya savurma.
Savur, savura, savuracak kuş yani.
Ha şunu, şunu söyleyeyim. Kuş taban taklayı vuruyor. Üç beş taklayı vuruyor. Gidiyor ondan sonra da beş metre daha gidiyor ama sonunu bağlamıyor. O beni yani sonunu bağlayan kuş benim için önemlidir.
Ya Mustafa amca zaten öyle kuşa kimse bakmaz.
Yani o
He?
Anladın mı yani? Hepimizin herhalde yani
hepimizin hemfikir olduğu bir konu.
He?
bağlayacak mı sonunu yani kuş?
Evet Bülent abi sen bir şey diyordun. Yani savuran kuş.
Bizim Samsun'da böyle yani savuran kuş tutulur. Bilmiyorum.
Yani bunun savurma be- e,
Ya kuş özelliğine göre ya.
Bizim gözüm bizim gözümüzün
buradaki amaç olarak şey mi? Hani bunun savuran kuşun sonu daha iyi oluyor.
Çay ver.
bence daha iyi olur abi. Dediğimiz gibi dediğimiz gibi riskli diğer hareketleri.
Hasan çayları kaldırır mısın?
Yani geldiği zaman
Savuran kuş da gelip kon, kon- konma şeyi yapmıyor
Savur
ya o da o da
ki ama ya.
şimdi şimdi
o da o da yapabilir.
on metre gidiyor, gele, geliyor konuyor kuş savuran kuş da.
şunu da anlatalım. Şimdi biz diyoruz ki savuran kuş savuran kuş diyoruz da savuran kuşun konanı hata yapanı yok mu? Var.
Var canım,
Var.
Çok var.
olmaz mı?
Ya
Ya
Mutlaka var.
hepsinde vardır ya.
O bir gösterge.
Savuranda da var.
Taban özellik, şey özelliktir o ya.
Kiremitçi kuşta da vardır
Taban da özelliktir.
Ha biz burada bir iddiamız
yani.
Savurma da özelliktir.
da yok yani kuş savuruyor da hata yapmaz diye bir iddiamız da yok. Hata yapanı da var, yapmayan da var.
Yapmayan da var ama bir özelliktir yani kuşun ırkından gelen.
Tabanın her taban vuran kuş da konar diye de bir iddiamız yok. Ama biz olasılıklara göre yani yüzdeyi düşürüyoruz, anladın mı? Yani biz bu altta vuranı çok riskli görüyoruz.
Yani şu açıdan soruyorum. Göz zevki olarak mı, hatasız olarak mı yani bakıyor?
Göz zevki aynen. Göz zevki bence.
Göz zevki olarak daha hoş.
Tab ama
Yani
Savuran kuş
şimdi o tartışılır bir konu. Mesela ben taban vuran kuşu seviyorum. Bu <laughs> ben tabanlı bakıyorum.
sen tabanlı bak o zaman. <laughs> Tamam, konumuz
Şimdi e, benim yetiştiğim ortamda da mesela savuran kuşu hiç beğenmezler yani. O tartışılır bir konu. O yüzden söylüyorum ki hani zevk olarak mı yoksa hani görüş açısı olarak mı yoksa
Ya şimdi bu,
bence göz zevki ya.
kuş hatasız mı olur açısından.
şimdi burada, burada şöyle bir durum vardır. Demin dedim ya, sen savuranı seversin, ben kiremitçi kuşu severim.
Aynen yani zevk zevk meselesi biraz.
Ne? Bunu yani bir, bir sürü yer gezdim. Seveni de var. Dedim ya Erzurum'da bir tane seyrettim. Adam onu e, Zevkle besliyor ve bizi de çağırıyor, misafirim öyle orada. Zevkle seyrettirdi bana. Onun da zevki odur. Ama biz gel, gel gelelim kabanan kuşu seviyoruz.
Evet, savuran kuş.
Acı, acı, acı kuş, acı kucan kuşu seviyoruz. Ha oradan doğru gitti geldi. O, onu da sevmem yani.
Ya tabii o hepimizde olan bir şey yani.
He.
Şöyle şöyle bir
Abi ikinci bir durum da şöyle bir durum vardır. Bu dediğimiz kuşlarda hangisi olursa olsun, kiremitçi olsun, e, açık uçan kuşu mesela, kabanan kuşu, yani kabanıp da fırlatan kuş. Bir saati aşmalı yani, bir buçuk saati aşmalı. Ege, Egeli kuş, Egeli kuş bir buçuk saati aşmalı. Ha doksan, altmış, ne elli dakika, elli dokuz dakika, elli beş dakika o uçan kuşlar vardı, ondan sonra geliyor anlıyor musun, vura vura iniyor. Yahut da lap diye kapıyor. Ne yapayım onu kardeşim ya?
şöyle bir algı da var yani, bir başka e, internette denk geldim böyle yazışmalardan. Samsun kuşunun işte taklalı, sessiz böyle bir algı var. Birkaç e, yorumlarda denk geldim onu.
Yani olan var, mesafesi yok.
İsim vermeyeceğim ama konuşul, konuşulmuş bir sayfalar var. Biz Samsun'da kuşu sesli seviyoruz zaten. Yani sessiz kuşu kimse sevmiyor. Öyle bir algı yaratmaya da gerek yok. Herkes burada sesli, şamatalı, taklalı kuşu da seviyor. Metrajlı kuşu herkes sever de. Yine de büyüklerimiz ne diyor? Çok metreli kuş hata yapabilir diyor. O da bir risk. Ama biz sesli kuşu seviyoruz. Samsun olarak bunu bir lanse edelim yani.
Yani.
Öyle sessiz kuşu hiç kimse bakmaz.
Ses olacak.
Yani günümüzde zaten hep bilinçli yetiştiriciler eee, Mustafa abinin de bahsettiği gibi yani hem açık uçan hem gezen, eee, saatini bir buçuk saatini falan deviren, eee, bahsettiğin gibi sesli, şamatalı, suratlı, hızlı kuşları beğeniyor. Yani bu her herkesin düşüncesi yani bu zaten.
Ben içmeyeceğim, bana verme. Şey, oyun diyorum.
Ya şu işte Samsun'un kuşu yok öyle böyle birkaç yerlerde
Bu ortak bir şey artık yani.
Amca sen içecek misin?
konuşuldu. Bir duyduğumuz gördü yani forumlarda diyeyim sana, sitelerde.
Ha, ben de ben içeyim. İbadette içmiyorum.
Ya Samsun kuşu diye şimdi bir şey kalmadı zaten.
Ya yok, herkesin çalıştığı kuş diyelim yani.
Her aynen ha herkes
Abi her yerden kuş geliyor şimdi.
Yani her
Çok kuş geliyor gidiyor.
herkes bir yerlerden kuş getiriyor. Ne Samsun kuşu kaldı, ne Kırıkkale kuşu kaldı, ne
herkes
Hiçbir şey kalmadı.
Ankara kuşu kaldı.
herkes sonuçta bu oyun kuşunda sesli kuşu seviyor.
Yarışmaya döndü her şey.
Sesli, taklalı, metreli diyelim yani. Kuşu seviyor. Bir de biz inişte çok hassasız.
Oynattığınız kuş özellikleri aynı. Yani iyi kuş oynattınız. Dişi kuş ve erkek kuş. Sizce oynayan dişi kuş mu iyidir, erkek kuş mu iyidir?
Bir toprak vardır.
Çay içeceğim mi?
Mısır'ı atarsın ona, buğday ar atarsın. Toprak toprak iyi değil ki kardeşim.
Çay içecek mi?
Sana iyi bir mısır versin, iyi bir buğday versin. Eğer toprak güzel olursa mısırını da verir, buğdayını da verir.
Evet.
Bazı ben kuş almaya gidiyorum dışarıdan. Bu kuşu al git, yabanı da vur.
Oynar diyor.
Erkeği oynatırsan o damızlık iyidir.
Erkek kuş oynatmak zordur. Bunu inkar eden var mı aramızda?
Ya
O zaman soruyu şöyle düzelteyim. Aşı kuşu olarak erkeği mi dişi mi kullanırsınız?
Erkek kuş oynamalı ki benim ırkım demesi için.
Kuş dişi daha disiplinli uçar, daha disiplinli oynar, daha şakülünde gider, daha kapatması güzel olur erkeğe göre. Ama bu kavramda aynı özelliklerde erkeğinle oynarsa bana göre o damızlık kuşlardır.
Uçurun da görelim bakalım.
Tamam.
Öyle bir saçmalık olur mu?
Erkeğe mi alırsın, dişiyi mi alırsın?
Fark etmez diyor yani.
İşte
Öyle yok. Bileri seçecek. Bize bir seçenek veriyordu.
yok e, şöyle altına vereni alın. Yani altına çalışan.
Ya kardeşim herkes altına vereni ister zaten.
Şimdi ben öyle Erkek, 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 erkek.
Sen diyorsun ki bize diretiyorsun, başkana kıyak mı yapıyorsun burada? Hayırdır?
Urfa'da Aziz Ağa diye birisi vardı. Aziz Ağa. Yedi tane köyü vardı. Yedi tane. Bir erkeği var. Olmadı buna dişi bulamıyor.